ABD'den SDG ve Peşmerge'ye yüz milyonlarca dolarlık yeni destek. 2026 savunma bütçesi Kongre'ye sunuldu. Rakamlar belli oldu. Washington, Rojava ve Kürdistan bölgesindeki ortaklığından vazgeçmiyor. Bu finansal güvencenin ardından Özerk Yönetim'den Şam'a ulusal konferans çağrısı geldi. Eş zamanlı olarak İsrail'den ise Suriye içinde geniş çaplı operasyon haberi düştü. İşte o gelişmeler. ABD hükümeti 2026 yılına ait bütçe tasarısını Kongreye sundu. 961 milyar dolara çıkarılan devasa Pentagon bütçesinde IŞİD ile mücadeledeki ortakları olan Suriye Demokratik Güçleri ve Peşmerge güçlerine ayrılan paylar dikkat çekti. Bu rakamlar, Washington'un bölgedeki ortaklarına olan uzun vadeli desteğinin finansal bir kanıtı niteliğinde. Pentagon'un tasarısına göre 2026 yılında SDG'ye %11,5'luk bir düşüş yaşansa da maaş giderleri, eğitim, silah ve lojistik destek için toplam 130 milyon dolar ayrıldı. Peşmerge güçlerine ise bütçesi 4,7 milyon dolar artırılarak 61 milyon 14 bin dolara çıkarıldı. Bu para silah, mühimmat ve askeri araç alımı gibi alanlarda kullanılacak. ABD'nin bu somut finansal desteği sürerken Rojava Özerk Yönetiminden de Şam'a yönelik yeni ve yapıcı bir diyalog çağrısı geldi. Özerk Yönetim Dış İlişkiler Dairesi yayınladığı bir açıklamada Şam ile yapılan görüşmelerin önemli bir dönüm noktası olduğunu, ancak henüz sahada somut adımlara dönüşmediğini ve Şam'daki resmi kurumların ciddiyeti konusunda sorular olduğunu belirtti. Çözüm için ise net bir yol haritası sunuldu. Birleşmiş Milletler'in 2254 sayılı kararı temelinde Ulusal Konferans'ın tüm Suriye güçlerini kapsayan demokratik ve ademi merkeziyetçi bir sürece dönüştürülmesi. Açıklamada kapsamlı ve sorumlu bir diyaloğun Suriye'nin bütünlüğünü sağlamanın ve geleceğini güvence altına almanın tek yolu olduğuna inanıyoruz denildi. Özerk yönetim ayrıca Türkiye ile ilişkilerde yapıcı bir adım olarak komşu ülkelerle bir iletişim köprüsü görevi gören Kamışlo-Nusaybin sınır kapısını açmak için çalıştıklarını da ifade etti. Ancak bu diplomatik ve mali gelişmeler yaşanırken Suriye sahasında İsrail'in askeri operasyonları da hız kesmeden devam ediyor. İsrail basınına yansıyan haberlere göre İsrail ordusu son olarak Suriye topraklarında 14 saat süren geniş çaplı bir askeri operasyon gerçekleştirdi ve bu operasyon sırasında Suriye topraklarında 38 kilometre derinliğe kadar ilerledi. Ayrıca İsrail güçlerinin Suriye'nin güneyindeki Dera kırsalına da baskınlar düzenleyerek kontrol noktaları oluşturduğu ve evlerde aramalar yaptığı da gelen diğer haberler arasında. Bir yanda ABD'nin 2026 bütçesiyle SDG ve Peşmerge'ye olan sarsılmaz ve uzun vadeli mali desteğini bir kez daha perçinlemesi. Diğer yanda bu güvenceyle hareket eden özerk yönetimin Şam'a yönelik bölünmeyi reddeden ama ademi merkeziyetçiliği şart koşan ulusal diyalog ve konferans çağrılarını yükseltmesi ve tüm bunların gölgesinde İsrail'in sahadaki tek taraflı ve sonuç alıcı askeri operasyonları, Suriye'deki denklem her zamanki gibi karmaşık ve çok aktörlü yapısını korumaya devam ediyor.
Bu üç farklı kulvarda yaşanan gelişmelerin birbirini nasıl etkileyeceğini ise zaman gösterecek.